Sevgili arkadaşlar, bu hafta canlıların sınıflandırılmasında hayvanlar alemine geldik. Hayvanlar alemi hepsi tüketicidir. Hiçbir hayvan fotosentez yapmaz. Yeşil kurbağa yapar mı Kozan?
Yapmaz abi.
Yeşil kurbağa da dahil fotosentez yapmaz. Çünkü kloroplast yok hayvanların hiçbirinde. Depo şekerleri nedir hayvanlar aleminin? Glikojendir. Peki şube bir. Biz hayvanlar alemini aslında üç şubede anlatırız. Birisi omurgasız hayvanlar şubesi, ikinci şube ilkel kordalılar şubesi, üçüncüsü de omurgalılar şubesi olacak. Birincisi omurgasız hayvanlar. Ne demek hocam bu? Sırtlarında sinir kordonu yok. Şu ense kökünden kuyruk sokumuna kadar bir sinir kordonu var omurganın içinde. Bu omurgalılarda olur. Omurgasızlarda bu sırtındaki sinir kordonu yok. Onun yerine ne var? Ee, Zahit, onun yerine karın kısmında ince bir sinir e, şeridi var. Biz bunlara omurgasız diyoruz. Peki bunlarda ne vardır? Genelde açık dolaşım vardır. Sülük, yumuşakça gibi birkaç tanesi istisna. Genellikle de kitin yapılı dış iskeletleri olur arkadaşlar. Kısaca sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı, derisi dikenli altı tane e, sınıfı var arkadaşlar. Sünger genelde tatlı su ve denizlerde yaşayan, üzerinde aynı normal sünger gibi delikler, porlar bulunan en basit hayvan grubudur. Bitki gibidir. Siniri yok. Sinir yok bunlarda, aynı bitki gibi. Bitkilerde de sinir yoktur biliyorsunuz. Arkadaşlar sölenter deyince de hidra, medüz gibi canlılar gelecek. Denizin tabanında tutunmuş yaşayan canlılarda tomurcuklanarak çoğalan bu canlıya da hidra adını vereceğiz. Etrafında özel yakıcı tentaküllere sahip. Peki geçtik solucanlar. Solucanlar üç grupta incelenecek. E, yassı solucan, yuvarlak solucan, halkalı solucan. Basitten gelişmişe doğru üç grupta anlatıyoruz. Solucanlar deri solunumu yapıyorlar arkadaşlar. Genellikle de suda yaşayanlar da solungaç solunumu yapar arkadaşlar. Ee, yassı solucan deyince tenya, bağırsak tenyası, bağırsak solucanları gelsin arkadaşlar. Yuvarlak solucan deyince de kıl kurdu olabilir ya da askaris adı verilir. Anadolu'da bir deyim vardır çocuklara, kurt mu var lan yerinde niye duramıyorsun derler. O kurt bu kurt aslında arkadaşlar. Yuvarlak solucan o çocukların anal açıklığının etrafındaki tel şehriye boyutundaki e, beyaz küçük e, kurtlara biz yuvarlak kurt diyoruz. Halkalı solucan deyince de etrafında ne olur mesela? Toprak solucan olabilir. Sülük, tıbbi sülük, bunlar kapalı dolaşıma sahiptir. Diğerlerinden ayrılan yanı da budur arkadaşlar. Tıbbi sülük dediğimiz kan emer, parazit beslenir. Toprak solucan da toprağa işler arkadaşlar. Böyle bir özelliğe sahip. Bunlar da kapalı dolaşımlar diğerlerinden açık olur. Yumuşakçalar. Geldik omurgasızların dördüncü sınıfı yumuşakça, salyangoz, ahtapot, midye gibi örnekler verilebilir. Bunların da hemen salyangozun o kabuğunun altında yumuşak bir vücut yapısına sahip olduğu için bu ismi verilir. Genelde suda yaşayanlar solungaç solunumu yapar. Kısmen de deri Yaparlar. Eklem bacaklar, üyeleri eklemli olduğu için bu ismi vermişiz. Evet, Şahin. Üyeleri yani kolları, bacakları eklemli olduğu için bu ismi alıyor. Dört tane takımı var. Bu eklem bacaklar sınıfının dört takımı var. Böcekler, e, arkadaşlar örümcekler, kabuklar, çok ayaklılar. Böcek deyince trake solunumu yapan, genellikle kitin yapılı dış iskeletleri olan canlılardır. Böcek deyince şunu da unutmayın Osman. Başkalaşım, metamorfoz geçirir. Hafta sonu sınavımızda da vardı. Başkalaşım metamorfozu neden geçirir canlı biliyor musunuz? Yumurtasında yeterince vital, vitamini, besini yok. Onun için hayvancağız aç kalıyor, gelişemiyor. Gelişemediği için o başkalaşıma başvuruyor. Bakın şurada yumurtanın içinde besin yetmeyince tırtıl oluyor, şöyle koza oluyor. O tırtıl gidiyor böyle yapraklarla beslenerek ergin bir bireye dönüşüyor. İşte bu. Önce tırtıl sonra ergin bir birey oluşmasına biz başkalaşım, metamorfoz deriz. Bu bir de kimde var biliyor musun? İleride omurgalılar anlatacağım. Kurbağalarda var. Kurbağa önce iri baş olur, balık gibi yaşar. Daha sonra e, kurbağa formatına dönüşür. Ona da başkalaşım, metamorfoz diyeceğiz. Bu da hafta sonu sınavda çıktı, hatırlıyor musun? İki tane canlıda metamorfoz var. Bir böcekler grubunda var. İkincisi de arkadaşlar kurbağa grubunda var. Geldik ikincisi örümcekler. Şimdi akrep böcek mi diyor? Çocuk böcek diyor. Her gördüğüne böcek demiş çünkü şimdiye kadar. Halbuki öyle değil. Akrep örümcektir çocuğu. Farkı nedir? Bak, böceklerin vücudunda baş, gövde ve karın olmak üzere üç kısım var ve altı bacak var. Ama örümceklerde başla gövde birleşiktir. Bir de karın kısmı vardır. Yani iki kısımlıdır vücut. Ee, artı bunlar da arkadaşlar örümceklerin bir özelliği de sekiz bacaklı olmasıdır. Ötekiler altı bacaklı, bunlar sekiz bacaklıdır. Akrep ya da örümcekgiller familyasının bir özelliği var arkadaşlar. Kanibalizm diye bir davranış var Zahit. Kanibalizm kendi türünü yeme. Nedir bu? Örümcekler arkadaşlar kendi türünü yiyor. Yamyamlık var bunlarda. Mesela örümcekler çiftleşmeden önce dişi ve erkek bir ölüm dansı yaparlar. Çiftleşme dansı. Çiftleşme işlemi tamamlandıktan sonra dişi erkeği kendine doğru çeker. Orada iğnesiyle onu orada hemen e, infaz eder, öldürür arkadaşlar, kanını emer. Böylece erkek bireyin kanını emerek aldığı enerjiyle de yavrularını geliştirir. Sonra da yavrular aynı şekilde annesini öldürür arkadaşlar. Böyle güçlü yavrular da zayıf yavruları yok ettiği için bu örümcekgiller familyasında akrep ve örümcekte özellikle arkadaşlar kanibalizm, kendi türünü yeme davranışı karakteristiktir, unutmayın. Bir de bunlarda kitapsı akciğer var. Bakın bunlarda e, trake solunumu vardı. Bunda ise kitapsı akciğer solunumu. Akciğerle alakası yok. Trakeye benzeyen bir sistem. Kabuklar, yengeç, istakoz gelir mesela kabuklarda. Çok ayaklar deyince kırk ayak, çıyan gibi canlılar aklımıza gelsin. Ve son olarak omurgasızların sonu arkadaşlar derisi dikenler arkadaşlar. Derisi diken deyince sırtında diken olan genelde kirpi diyen çıkacak arkadaşlar. Kirpi derseniz orada kaybedersin Alihan. Kirpi senin gibi aynı grupta. Memeli hayvanlar grubunda. İnsanlarla aynı grupta. Kir, kirpi en gelişmiş hayvan grubunda. Memelilerin içinde. Yavrusunu sütle besliyor. Bu sadece dışında diken olan e, Deniz yıldızı, deniz kestanesi gibi canlılar gelecek. Bunların vücut simetrileri böyle ışınsal şeklindedir. Radyal simetri diyoruz. E, kabuklarını değiştirirler. Altlarında tüp ayaklar var. Bunlar da karakteristiktir. Şimdi o hayvanlar aleminin birinci şubesine omurgası dedik. İkincisine de omurgalılar diyeceğiz. Omurgalılar sırtlarında gelişmiş bir sinir organı var. Genelde kemik, kıkırdak yapılı iç iskelet olur. Kapalı dolaşım var. Bak omurgası açıktı. Bunda kapalı. Onun istisnası sülüktü. E, toprak solucanı da kapalıydı. Bunun istisnası yok. Tamamen kapalı dolaşım var. Arkadaşlar bunu da şöyle kodlayalım. Omurgalı hayvanların beş sınıfı var. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Baksak mı? Baksak mı? Balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli şeklinde kodlayabiliriz. İlk üçü soğukkanlı. Ne demek hocam soğukkanlı? Garip gelebilir ama kanlar karışık dolaşır. Kirli ve temiz kan ayrılmadığı için vücut ısısı da e, her mevsimde farklı farklı olduğu için bunlara biz soğukkanlı deriz. Kuşla memelinin vücut ısısı sabit olduğu için vücut ısısı mevsime göre değişmez. Her zaman otuz altı buçuktur insanlarda. Biz bunlara da sıcakkanlı deriz ya da kan karışmayan sabit vücut ısılı canlılar deriz arkadaşlar. Tek tek bunları da anlatacağım. Şöyle gelmişken şunu da söyleyeyim. Balıkların kalpleri iki odacıklı olacak. Kurbağaların üç odacıklı olacak. Sürüngen üç buçuk olacak. Karıncık kısmında yarım perde var. Kuş ve memelinin kalbi dört odalıdır. En gelişmiş kalp de memelilerde bulunur arkadaşlar. Böylece omurgalılar şubelerini anlattık. Bir de ilkel kordalı var bu ikisinin arasında. Bazen şube üç olarak onu alırız ya da iki olarak. Arkadaşlar burada girmeyeceğim. Omurgalıların devamında bir sonraki videomuzda anlatacağız inşallah. Balık diyeceğiz, kurbağa diyeceğiz, tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle on dakikada hallettik mi? Omurgasız hayvanlar hallettik. Teşekkür ediyorum.